Teşekkürler, yanımızda Yılmaz Hoca var. Hocam nasıl değerlendireceksiniz doksan dakikayı?
Tecavüz ettiler bize ya.
Estağfurullah, estağfurullah hocam.
Oyun biraz sakinleşmiş gibi görünüyor tempo açısından. Volkan Okumak da sakatlığı nedeniyle oyun alanının dışına çıktı. Tayfun.
Hocam, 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 vallahi çok geçti hocam. Ne olur, ne olur. Hocam, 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 vallahi geçti. Hocam.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber F C yirmi beşte yepyeni bir kariyere başlıyoruz. Biliyorsunuz bu sezon oyuna gelen yeni bir özellik canlı başlangıç noktaları. Kariyere başlarken artık güncel ilerleyen tarihte canlı fikstürlerle, canlı skorlarla, canlı puan durumlarının olduğu durumdan, noktadan kariyerimize başlayabiliyoruz. Şimdi burada sadece tabii İngiliz önemli beş büyük ligin İngiltere, İspanya, İtalya, Almanya ve Fransa liginin var. Türkiye Ligi yok. Biz buradan bir Türk yatırımcı olarak şöyle bir kariyer hedefliyoruz. İngiltere'den Championship'te Acun'un takımı var biliyorsunuz, Hull City. Hull City'nin Hemen altındaki takım Cardiff City'yi alacağız. Cardiff City hem de İngiltere liglerinde oynayan Galler takımı. Yani bir burada bir aykırış, bir dire-, direniş yaratacağız. İngiliz, İngiltere Ligi'nde İngiliz hegemonyasını yenmek için çatışacağız. Tabii takım seçtik. Önemli bir soru. Teknik direktörümüz kim olacak? Küme düşme hattı olan bir takıma yardıma koşan ilk hoca kimdir dediğimde tabii ki Yılmaz Vural. Yılmaz Vural'la anlaşacağız. Evet, elimden geldiğince Yılmaz Vural'ı yapmaya çalıştım, benzetmeye çalıştım. Umarım olmuştur. Yılmaz, Yılmaz Vural'la anlaşıyoruz. İmzaları atıyoruz. Transferler aktif. Zorluk seviyesi yine seçkin olacak. Maçlar beş dakika. Transfer görüşmelerini gerçekçi olarak yapıyoruz. Transfer yaklaşımları katı, yetenek avı, para bin dolar olarak ayarladık. Milli takım iş teklifleri de kapalı olsun. Evet, bu şekilde kariyerimize başlıyoruz. Evet, ilk defa bu yeni başlangıç noktasından bir kariyere başlıyorum. Altta güncel skorları gösteriyor. Hmm, bunda şey göstermiyor. Evet, iki gün sonra fikstürümüzde Sheffield United'da F A Cup maçı yapacağız. Şöyle yönetim kurulu beklentilere baktığımızda Championship'te yükselme playoff'lara katılıyor. Emirates Cup'ta son on altıya kal diyor. İlginç. Yani ligin son sırasındaki takıma geldik. Şeyler yüksek. İngiltere. Bunu yönet. Değiştir. Evet, öncelikle takıma antrenörleri antrenör alıyoruz. Şimdi forvete forvet antrenörü Now Habits. Anlaşalım. Orta saha antrenörümüz Orlo Woods. Defans antrenörü Rory Ram. Ram. Kaleci antrenörü de Dickinson'la anlaştık. Edward Dickinson. Ve takvime baktığımızda şu an transfer dönemindeyiz. Takımımıza önemli takviyeler yapmamız lazım. Önce bir takımımıza bir bakalım. Takım dört iki üç bir taktiğiyle oynuyor. Bizim ligden tanıdığımız Siopis var. Siopis Alanyaspor'da oynamıştı. Burada önemli oyuncular var. Şimdi neler yapabiliriz? Şimdi normalde Aaron Ramsey var. Aaron Ramsey sakatlanmış. Arsenal oyuncu. E T T var, o da sakat. Bu ne abi? Burada takımda kaç tane sakat var? Sakatlar takımı. Ramsey bir, E T T bir, iki, Tsunade üç, Davis dört, Reindorf beş. Şunlara bir bakalım kadro merkezinden. Şimdi kalecimiz otuz bir yaşında, altmış dokuz rating, Almik. Bunu transfer listesine ekleyelim. Ethan Horvath yirmi dokuz yaşında, yetmiş rating. Şu elli yaşında, elli rating, yirmi bir yaşında. Yomili Collins, bunu da ekle. Joel Bagan, bunu da ekle. Tom Davis, bunu da ekle. Callum Chambers, Arsenal'dan tanıdığımız oyuncu, kalsın. Dimitros Kotas, ekle. Jasper Dallant, yirmi beş yaşında, yetmiş iki rating, kalsın. Will Wish, bu da bir kalsın bakayım. yirmi beş yaşında, altmış beş rating, sakat.
Bunu ekleyelim. Callum O'Dowd da ekle. Tüm takımı satıyorum neredeyse. El Gazi kalsın. Biz bütün oyuncuları ekliyoruz neredeyse. Yüz olmayan bütün oyuncuları ek- ekliyorum transfer listesine. Callum Robinson kalacak. Şimdi evet. İlk maçımız iki gün sonra. Deplasmanda F A Cup'ta Sheffield United'da oynayacağız. Şöyle hem ilk maçımızı oynayalım. Bir takıma bakalım. Ne var ne eksik. İlk maçımıza bir geçelim. Bu takım da sol bek. Şimdi sağ tarafa Tanner yerine Willock'u koyalım. Baylık daha iyi gözüküyor. Bunu buraya çekip buraya Mighty'yi koyalım. Mighty'nin hızı yetmiş sekiz. Daha efektif futbol oynatır bize. Kaleye de Horvath'ı koyalım. Rawls'u buraya koyalım. Evet, kadromuz bu şekilde ayarladık. Yılmaz Vural'la ilk maçımız F A Cup'ta. Bakalım nasıl olacak. Ve ilk maçımız deplasmanda. Siopis. Rawls. Rawls'a geliyor. Cardiff City. Rawls uzaklardan kendi vurdu kalede Cooper. Davis'ten Brooks. Moore. Brooks'un Chambers son anda ayak koydu. Şutu dışarıda. Brooks. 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 O'Hare. Şık çalımlar. Şutu Moore'den dışarı. Curtis. Elgazi topu kazandırdı Robinson'a. Robinson. Robinson. Robinson kendi gitti. Şimdi pasını verdi. Might'e vurdu. Kaleci Cooper. Baktı arkadaşlarına. Ross. Robinson. Elgazi. Might'e. Willock vurdu ve gol. bir sıfır. Cardiff City Yılmaz Vural ilk maçında öne geçiyor. bir sıfır. Ross. Maçta son bir dakika. Gutas.
There's the final whistle, and the visitors move on.
İlk maçımızda
Because that was a really tough match, which in the
Yılmaz Vural'lı takım kazanıyor. Takım aslında iyi. Takım aslında iyi. Sol bek lazım. Sol bek araması için squadlarımızı yolladık. Yine son gün transferlerimizi yaparız. Evet, sezon sonu sözleşmesi biten iki oyuncumuzu kaptılar. Bunu da teklif yaptı Dundee F C. Takımın yarısından çoğu sezon sonu zaten sözleşmesi bitiyormuş. Önemli olan oyuncularla sözleşme, sözleşmeleri uzatalım. Evet, sözleşmesi biten oyuncularla sözleşmelerini uzattım. Evet, bunlar da artık iptal oldu. Güzel, paramız bizde kaldı. Evet, şimdi gelelim asıl sınavımıza.
Şöyle puan durumuna baktığımızda yirmi üçüncü sıradayız. yirmi üç puanımız var. Bizim playoff'a kalmamız için elli üç otuz puanlık fark var. Biz bu otuz puan farkını nasıl eriteceğiz? Hiçbir şey imkansız değil. Biz küme düşmeyelim önce. Olmadı seneye bu takım her türlü iş görür. Şimdi buraya Rolls alıyoruz. Buraya Collins. Evet, taktik ayarlarımızı yaptık. Maça geçelim. Evet, Yılmaz Vural Cardiff City'ndeki ikinci sınavında
Match is underway.
bu sefer kendi evinde Watford'u konuk ediyor.
Here's how Cardiff City line up.
Festi.
Yeah, a four five one or a four two three one. A lot of coaches are adopting this nowadays as it does give you those two holding players while you've still got plenty of threat from the wide wingers.
Kayambe pası.
Hang on a in. Huge block, but still danger.
Goates.
Can he finish?
Bayo.
It's one nil. The first blow struck very early.
Watford ilk atakta golü buldu. Kayembe. Kayembe'nin şutu Almik. Robinson, El Gazi, şimdi Mayte, çek topu, pası, Willock, Willock vurdu Bahmen. Ross. Ross'un pası, Siopis. Robinson, Ross. Mayte. El Gazi vurdu ve gol. Cardiff City beraberliği yakalıyor. Gol El Gazi. Şimdi Watford, Chakvetadze'nin ortası. Sierralta'nın kafası dışarı. Aaron Ramsey. Tekrar Robinson'un koşuyon doğru. Robinson, Robinson vurdu ve gol. Cardiff City geriden geldi ve öne geçiyor. Tanner, Rolls, Kanga bıraktı. Ross vurdu ve gol. üç bir. Son dakika gelen golle Cardiff City umutlarını yeşeriyor. Loza, Sacco. Sacco. Ve hakem son düdüğü çaldı, üç puan. Cardiff City'nin. Yılmaz Vural ve öğrencileri ligdeki ilk sınavdan başarılı çıktı. Evet, ligde Watford galibiyeti sonrası puan durumunda bakıyoruz. yirmi birinci sıraya kadar yirmi birinci sıraya çıktık. Bu City aşağı indi.
Şu an küme düşme hattından çıktık ama bir puan fark var. Swansea ile oynayacağız. Bakalım bu maç ne olacak? Hazırladığımız klasik on birimizde maça çıkıyoruz. Evet, maça konuk ekip Swansea City başladı. Fulton. Ronald. Kulen. Ronald. Swansea öne geçiyor bir sıfır. Rose. Ramsey. Ramsey vurdu, kaleci. Ronald. Collins topu kazandı. El Ghazi. Savunma arkasına doğru bir pas. Maite. Maite çekti topu. El Ghazi. Robinson. Robinson ve gol. Callum Robinson. Cardiff City ilk yarının son anlarında golü buluyor. Vipotnik. Franco. Grimeş. Vipotnik. Vipotnik attı seksen beşte. Swansea öne geçti. Callum Robinson. Maite. Maite. Siopis oynadı. Siopis. Willock. Robinson. Robinson'dan Willock. Şimdi Mike Kanga. Maç bitmedi diyor. Beraberlik golü. Yılmaz Vural böyle seviniyor. Callum Robinson. Ve hakem son düdüğü çaldı. iki iki. Evet, Ritoro Tsunada Al Ahly'ye altı aylık kiralık gönderdik. Millwall'le oynayacağız. Hull City ligin dibine demir attı. Biz de hala ateş hattına yakınız. Bu maçı yenmemiz lazım. Ya formaları bir ayarlayalım. Evet, yorgun oyuncular var. Rotasyon yapacağız mecbur. Bu şekilde maça başlayacağız. Evet, maça ev sahibi Millwall başladı. Robinson. Robinson'un pası. Willock. Şimdi tekrar Robinson. Kendi vurdu, kaleci Roberts.
Robinson topu kazandı. Robinson. Çapraz bir koşu. Savunmanın arkasından çok iyi bir pas. Kanga. Kanga kaleciyle karşı karşıya. Kanga vurdu ve gol. bir sıfır. Şimdi Ramsey. Ramsey. Sol tarafta Ross, Res. Ortası Brian. Elgazi. Tekrar Rice. Rice'den Collins. Willock. Collins. Siopis. Ramsey. Willock direkt. Aaron Ramsey. Şık bir çalım. Ramsey. Pası geçmedi. Ve hakem son düdüğü çalıyor. Cardiff City. Millwall deplasmanından da bir sıfırlık skorla üç puana dönüyor ve Yılmaz Vural. Gerçekten çok iyi bir başlangıç yaptık. on yedinci sıraya kadar yükseldik. Evet, Ethan Harvard Leeds United'a transfer oldu bir milyon altı yüz elli bin euroya. Yamuli Collins gitti Twente'ye bir milyon dört yüz bin euroya. Dimitrios Gotes iki milyon iki yüz elli bin euroya Feyenoord'a gitti, transfer oldu. Evet, Rubin Colville'de transfer oldu. Sheffield United'a iki milyon dokuz yüz bin euroya sattık. Şimdi Derby County ile oynayacağız. Kendi evimizde. Evet, takım yönetimine gidelim. Sadece sol bekimiz yok. Bir de sol stoperimiz gitti. İlk on birden. Onları transfer döneminde halledeceğiz. Evet. Bir sonraki maçımız başlayalım. Evet. Deplasman takımı Derby County maça başladı. N G Ramsey. Elgazi. Son Marks'ın doğru bir pas. Mayte dönen top dışarı. Mayte bıraktı. Aaron Ramsey'nin şutu. Zetterström çıkardı. Osborne. Osborne'un şutu. Almik. Elgazi çekti topu. Şimdi savunma arkasına doğru. Mayte alabilecek mi? Alamadı. Savunma uzaklaştırdı. Elgazi bir kez daha indirdi. Ross. Aaron Ramsey. Şimdi Callum Robinson. Robinson'un şutu. Zetterström. Osborne'un ortası. Siopis. Ward. Top önünde kaldı. Vurdu ve gol. Robinson. Mayte. Mayte kendi vurdu. Zetterström. Siopis tekrar. Şimdi Callum Robinson. Robinson. Kanga vurdu ve gol. Son dakikalarda beraberlik golünü atıyor Cardiff City.
Eder. Ve hakem son düdüğü çaldı. Kazanamadık ama kaybetmedik. Beraberlikle maçtan ayrılıyoruz. Evet, puan durumuna baktığımızda on sekizinci sıraya kadar çıktık. Hull City yirmi üçte kaldı. Küme düşecek herhalde. Bakalım playoff aramızdaki puan farkı kaça indi? İlk kaç takım playoff oynuyor? altı mı? Yani playoff bile oynayabiliriz artık. Şöyle ilerleyelim. Tanner için de teklif geldi. Oda Oda'yı gönderdik Genoa'ya. bir milyon dokuz yüz bin euroya. Evet, transferde son on saat. İlerliyoruz. Oli Tanner da gitti. bir milyon yedi yüz bin euroya anlaştık. Kiona Tete bir milyon sekiz yüz bin euroya Atlanta United'a gitti. Siopis'e teklif var. Şöyle ilerleyelim. Bir kez daha ilerleyelim. Transferde son yedi saate girdik. Evet, Yakan de gitti. Takımda kaleci kalmadı. Isaac Davis de gitti. iki milyon dokuz yüz elli bin euroya Sheffield United'a. Evet, transferde son iki saate girdik. Ve şu an yirmi bir milyon bütçemiz var. Ve bu yirmi bir milyon bütçeyle eksikliklerimizi gidereceğiz. Kaleye, evet, ilk transferimiz kaleci Thomas Kaminski. Luton Town'dan üç milyon yüz elli bin euroya takımımızı aldık. Hayırlı olsun. Evet, bir diğer transferimiz Hjalmar Ekdal. Burnley'den üç milyon altı yüz elli bin euroya takımımıza katıyoruz. Stoper oynuyor. Evet, sol beke altı milyona Bochum'dan Bernardo'yu alıyoruz. Evet, Manolis Siopis de gidiyor iki milyon liraya Feyenoord'a. Evet, İmran Lauza'yla Watford'da anlaştık dört milyon yüz elli bin euroya. Takımımıza geliyor. Evet, bir diğer transferimiz Hamburg'dan Bakary Jatta. Son olarak da boşta bu oyuncu olan Daniel Amartey, eski Beşiktaşlı. Onu transfer ediyoruz. Paramız kalmadı zaten. Evet, bir sonraki maçımız liderle Leeds United'la. Ligde on sekizinci sıradayız. Şöyle transferler sonrası bir kadromuza bir bakalım. Ne yapabiliriz diye. Şimdi bu oyuncular hep eksi alıyor. Ne yapacağım? Taktiği değiştireceğim. Evet, bu taktik. Ona da bunu değiştirdik mi? En azından şimdi daha iyi oldu. Kanga ilk on bir olsun. Jatta yedek sağ açık. Evet, transferler sonrası kadromuz bu şekilde. Buraya kadar izle-, izlediğiniz için teşekkürler. Destek olmak için kana-, kanalıma abone olmayı, video like atmayı ve yorum kısmına da yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum. İyi günler.